Duman bizim eve iyi ki gelmiş. Sinek girmiş, sineği yakalamaya çalışıyor. Ben de böyle elimde telefonumla uğraşırken başımı bir kaldırdım, Duman karşıda. Bir ara LCD'nin üzerine çıkmıştı. Tavana ulaşmak istiyor sinek, tavana kadar çıkmış Duman'ın korkusundan. Eve inanın sinek, örümcek, böcek hiçbir şey giremiyor. Girerse Duman hemen peşinde. En iyi sinek avcısı diyebilirim Duman için. Nasıl planlar yapıyor ona ulaşmak için. Ama beni de kıramıyor, dinliyor beni oğlum. Yapma bebeğim. Duman hayır anneciğim, hayır. Hayır kuzum. İn aşağı bebeğim. Aşağı in anneciğim. Aferin oğluma. Aferin oğluma. Teşekkür ederim annem. Anneciğim sinek oradan gidersen oraya gidene kadar. Bırak gitsin anneciğim. Yapma bebeğim. Hayır annem. Aşağı in kuzum. Aferin oğluma. Çok teşekkür ederim. Kedilerin bu kadar güzel varlıklar olduğunu bilmiyordum. Gerçekten kediler muhteşem güzel varlıklar. İyi ki bana böyle bir şey nasip oldu. İnanın Allah'a her gün şükrediyorum. Anneciğim o sağlam değil bebeğim. Ne yaptın anneciğim? Yakalayamadın mı sineği? Duman hiç pes etmiyor. Planlar peşinde. Duman bizim evimizin oğlu.